Selam. Oquilla görevlerinde biliyorsunuz e, bu adada günlük görevler var. E, ilk önce şu maddeyi nasıl buluruz? Renkli mercan parçası. Ravikel burası. Adanın girişi. İlk önce bir tane burada var. Bir adedi burada. Dalıyoruz. Bunun için nefes... Normalde hiçbir şeyiniz olmadan buraya daldığınızda nefesiniz yetmiyor yüksek ihtimalle. Daha evvel denemiştim, benim yetmedi. Elinizde çapa olması lazım. Böyle daldığınız zaman renkli mercan, benekli mercan yazacak üstüne geldiğinizde. Şu an yok zaten, toplamışlar. Aynı şekilde bu ikisini alabiliyorsunuz. Onun haricinde adanın öbür tarafında <clears throat> iki e, adet daha yer mevcut. O iki yere de gidelim. <clears throat> Evet. Buradan adanın öbür tarafına geçiyoruz. Zaten ilk günlük görevi buradan alacağız. Buraya bir karakter bırakırsanız kırk dokuz level altı çok daha iyi olur. İşte görevi bu abiden alıyoruz. Bundan şu an ben yaptığım için görevi henüz yok. Gece on ikiden sonra sıfırlanıyor. on ikiden sonra tekrar alabilirsiniz. Evet, o abiden böyle dümdüz yürüdük. Buraya geliyoruz. Ve işte buraya daldığımız zaman iki tane de burada var. Bunu da topluyoruz. Renkli mercan parçalarını. <laughs> Ayrıca böyle devam ediyoruz. Şu taşın önünden gene dalıyoruz. Burada gene mevcut. Evet. Bakın. Bir bu. Bir bu. Ve bir de bu. Bunlardan topluyoruz. Renkli mercan parçasını ve görevimizi teslim ediyoruz. Ee, onun haricinde bir de toplamamız gereken, şöyle göstereyim.
Bakın ölü mercan. Günlük görevlerde bu da var. İki günlük görev var. O az önce gösterdim abi dediğimiz adamda. Bundan her gün on tane vereceksiniz. Bunlardan dolu zaten. Çok rahat bir şekilde toplarsınız. <laughs> Ayrıca kana gittiğiniz zaman, kan kestiğiniz zaman bundan size oldukça fazla verecek. yüz elli yüz altmış tane veriyor bir seferde. Ondan sonra geliyoruz. Bunları topladıktan sonra her gün görevi teslim ediyoruz. Ve, e, karak için, karak yapmak için ihtiyacımız olan itemi, e, takaslıyoruz. Bu videoda bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.